Zararı bol olsun bırak dilinden düşenlerin. Arkadaşın ne yapsın ki gerçekler acıysa.
Helal lan Cihat sana. Bir memleket titrettin.
Daha dur keke. Büyük parti için sizi bekledim.
Bekledim derken? Memlekette 10 tane adam vurdun, 10 tane. Beklemiş halin bu mu?
Ne yapaydım? Kahpelere fırsat mı vereydim? Hak edene hakkını vereceksin keke.
Asıl o yılanın başı Sami yok mu? Ona hakkını verecek.
Yapacağız baba, yapacağız. Hele şu çıktığımızın haberi bir gitsin. O zaman rengini belli edecek.
Onun rengini sikim ya. Lan oğlum zaten gelmişsin 50 yaşına. Sana karışan mı var? Otur memlekette işte.
Koltuk sevdası keke. Bizim güçlenmemiz onun işine gelmedi ki.
Aynen öyle. Bir denge kurayım dedi. Anasını sikti, bütün dengelerin amına koydu.
Gökhan abinin de denge problemi var ha. Ne öyle garibe kapı açtırmalı filan.
Güç sakat bir şey keke. Kaldıramayanı zehirler.
Sakin olun babalar, düzelir. Biz de çıktı şimdi, bir silkelenir kendine gelir. Ben demişim ha ona, git abilik et. Herkesin abiliği farklı baba.
Ya işte öyle abiyken adi olursan ne olacağını da biliyor yani. Herkes biliyor ha.
Düzelir inşallah.
İnşallah.
Bak hele bu yağmur da bereketimizle mi çıktık, nedir bu ya?
Vallahi kardeş ring arabasına çıkıyor. Güneş açıyor, dışarı çıkıyor, yağmur yağıyor. Bak hele ya.
Sero bak hele kaç kilometre baba?
100-110 kilometre falan var abi.
Değil mi?
Aynen abi.
Ufak ufak git ha aman.
Yeminime var ya, anam çok güzel dolma yaptı size elleriyle.
Harbi mi lan? Anamın ellerine sağlık be.
Mumbar ve karın da var.
Kardeşimsin sus var ya, bir tarafım şişirecek ya şimdi.
Lan işin gücün boğaz var ya, Allah'ını sevdiğim.
Bak hele kardeş, memleket harbi yarrağı yedi ha. Millet bu saatten sonra götünü başını oynatsın da görün bakalım.
Kardeş, o Sami götü yerin dibine girse bile ama bulacağız. Bu saatten sonra mermiler yansın her gün.
İcraatı biz yapak, abi gül kursun biz oynayak.
Devir bizim devrimiz kardeş. Memleketin her yerinde adımız yazacak.